Koronavirüs ne statü tanıdı, ne ekonomik statü tanıdı, ne politik statü tanıdı. İnsanlara bulaştı ve yüz binlerce, milyonlarca insana da bulaşma riskiyle işte yaşadığımız dünya ortada. Peki bundan sonra, yani Covid-19 günleri yavaş yavaş azalmaya başladıktan sonra aslında ne olacak sorusu son derece kritik. İşte bunu konuşacağız. Gazeteci yazar Ceyhun Bozkurt bizimle beraber. Ceyhun Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sizinle yayına girmeden önce sevgili seyirciler, o kadar güzel bir saat konuştum ki yayın yaptık biz aşağıda aslında <laughs> Ceyhun Bey'le.
Evet.
İnanılmaz başlıklarımız var. Lütfen bizden ayrılmayın. Ceyhun Bey, öyle bir noktaya geldik ki işte herkeste şu kelime var. Hep şu cümle aslında başından beri vardı. Yeni dünya düzeni, yeni dünya düzeni. Ama hiç kimse aslında yeni dünya düzeninin ne olduğunu bilmiyor.
Doğru.
Hep beraber mi göreceğiz yoksa biliyor muyuz?
Yani şöyle, zaten korona öncesinde biliyorsunuz. Bu arada hemen ben başlamadan önce de şey yapayım. Öncelikle biliyorsunuz 23 Nisan'da 100. yılımızı meclisimizin yok estağfurullah, işte 100.
Evet, atladık onu.
yılını kutladık. 23 Nisan'ı ben tekrardan kutlamak istiyorum. Çok, çok önemli milli mücadelemiz. Ben 100 yılda zaten çok sınırlandırmam meseleyi. Çünkü Türk tarihini bir bütün olarak alırım. Büyük bir medeniyet, büyük bir derinlik, o milletin derin millet kodları ve o derin millet kodlarının yenilen, yıkılan bir şeyde ne diyelim, yenildiğimiz bir savaştan sonra küllerinden doğarak yeniden ayağa kalkması. O yüzden tekrardan kutlu olsun. Aynı zamanda tüm İslam dünyasının başta Türk milleti olmak üzere Ramazan ayını tebrik etmek istiyorum.
Yürekten kutlu olsun.
Allah tüm dualarını kabul etsin.
Amin.
Tüm oruçlarını kabul etsin.
Amin.
Dediğim gibi tebrik ediyorum milletimizin ve tüm İslam dünyasını. Dediğiniz gibi şimdi tekrardan konumuza dönecek olursak, şimdi herkesin merak ettiği işte yeni bir dünya mı kuruluyor? Yani Henry Kissinger bile biliyorsunuz yazı yazdı bununla ilgili. Dünya eskisi gibi olmayacak diye. Şimdi
Çok klişe bir cümle olarak karşımızda.
tabii yani <laughs> değil.
Ama aslında klişe değil. Yani bir şey var değil mi?
Var, var. Zaten öncesinde aslında yani şimdi 1991 biliyorsunuz kırılma noktasıydı. İşte Amerika işte birileri tarihin sonu olarak tanımladı. İşte medeniyetler çatışması üzerinden vekaletler savaşıyla beraber Amerika'nın bölgesel operasyonları, işgalleri, tek dünya hakimi olması. Şimdi orada önemli bir ayrıntı şuydu. Tarihte ilk defa bir güç Avrupa ve Asya haricinde bir güç, okyanus ötesinden bir güç dünya lideri olarak çıkmıştı. Esas derinlik yaklaşık, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihi bizim itfaiye teşkilatının tarihine denk bir tarih. Yani çok derinliği olmayan, o bile İngiltere'ye, Fransa'ya dayanan bir yapılanma. Şimdi esas derinlik kök aynen.
Ama dünyayı eline geçiren bir küresel güç.
Tabii ama yani sermaye üzerinden zaten ağırlıklı olarak bunu yapmıştı. Çok ciddi bir mali gücü vardı, finans gücü vardı. Ve arkasından işte ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. O tarihten itibaren hep tartışılan şuydu: yeniden çok kutuplu dünyaya gider miyiz? Tabii ki şimdi Ruslar ilk olarak zaten biliyorsunuz Soğuk Savaş'taki rakip Ruslardı.
Evet.
Şimdi Asya dünyasının büyük gücüydü Sovyetler Birliği. Ben son dönemde dün de Süper Haber TV'de yazdım.
Evet.
Onun İkinci
Müthiş bir yazı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra
Dünya Savaşı'nı çalışıyorum aynen. Yani yeni denge çünkü o zaman kurulmuştu. En son denge. Arkasından Soğuk Savaş'ın bitimi, farklı bir işte Amerika'nın liderliği. Ama hep tartışılan şuydu. İşte Amerika'nın liderliği bitecek mi? Çok kutupluluğa geçecek miyiz? İşte 90'lı yılların sonunda meşhur bir doktrin ortaya çıktı. Primakov doktrini diye. Bu çok kutupluluk doktriniydi. Primakov kimdir? Yevgeni Primakov Rusya'nın eski başbakanıdır ve o teorisyenlerindendir. Çok kutupluluğun Rusya açısından teorisyenlerindendir. Primakov doktriniyle başlayan bir süreç ve arkasından Rusya'da Putin'in liderliği ve adım adım tekrardan dengelerin Amerika'nın aleyhine değişmesi. Zaten Amerika bu dengeyi kurmaya çalışırken 90'lı yıllarda demokrasi, insan hakları demeye başlayan Amerika 2000'lerle beraber biliyorsunuz işte önleyici savaş diye koydu. İşgallere girişti. Afganistan'ı işgal etti. Yani aslında gerçek yüzünü ortaya koymaya başladı Amerika ve aslında gerilemeye gitti.
Orta Doğu'ya doğru bir konuşlanma sürecine
Tabii. Tabii yani işte o vahşi kapitalizmin, emperyalizmin gerçek yüzü 90'lı yıllarda sunulan ambalaj ortaya açılınca farklı bir güç ortaya çıktı. Bir deyim yerindeyse bir canavar çıktı. Katliamlar gerçekleştiren, işgaller gerçekleştiren. Şimdi buna karşı dünyada tabii ki yine tepkiler artmaya başladı, politik tepkiler. Ama aynı zamanda ekonomik olarak da bazı dönüşümler başladı. Ve özellikle Asya'dan bu ekonomik reaksiyonlar gelmeye başladı. Son 10 yılda tartıştığımız kuvvet ortaya çıktı biliyorsunuz. Çin.
Çin. Hatta belki Hindistan bir taraftan.
Bu Hindistan aynen. Bu önemliydi ki 2008'de biliyorsunuz bir finans krizi de yaşandı dünyada. Onun da etkileri vardı. Ve zaten konuşuyorduk. Amerika'nın gerileyeceğini konuşuyorduk. Ki Amerika bu gerilemeyi önlemek için çeşitli adımlar attı, tedbirler almaya çalıştı, stratejiler geliştirdi. Ki Trump bile hatırlayın, yani geldiğinden itibaren önce Amerika dedi ve küresel politikasında Çin'le mücadeleye, ticari mücadeleye göre konumlandırmaya çalıştı.
Hatta bu çerçevede Rusya ile arasında çok iyi olduğu söylenir. Yani Rusya'yı yanına çekip Çin'i yalnızlaştırma politikası izlemeye çalıştı mesela. Şimdi bu noktada zaten dediğim gibi bu tartışılıyordu. Şimdi koronavirüs şu gerçeği ortaya çıkarttı. Bu bana sorarsanız aslında daha öncüsü, bu işlerin, tartışmaların öncüsü. Çünkü görünmeyen bir düşman, aslında düşman da değil. Yani ya kendiliğinden oluşan, işte hayvanlardan mutasyonla insanlara geçmeye başlayan ya da üretilmiş.
Ya biyolojik ya da üretilmiş.
Ya da üretilmiş. Çünkü somut bir kanıt olmadan bir şey söylemek zor.
Ama sonuçta ya üretilmiş de olsa, hayvandan insana geçmiş de olsa aslında sonuç değişmiyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Bu süreci işte hızlandıracak bir durum ortaya çıktı. Nedir bu süreci hızlandıran? Şimdi virüs neticesinde ekonomik çok ciddi sarsıntılar oluşmaya başladı. Amerika'da, Avrupa'da, ondan sonra Çin'de, yani dünyanın her tarafında ekonomik sıkıntılar başlıyor. Amerika'da 2 haftada 20 milyona yakın insan işsiz kaldı. Çin'de bu sürecin başından itibaren 5 milyon insan işsiz kaldı. Ki Çin'in üretim gücü büyük bir güç biliyorsunuz. <coughs> Affedersiniz. Bu güç durdu mesela. Sanayi durdu orada mesela. Çok ciddi bir şekilde. Şimdi onları da anlatacağım.
Şimdi mesela şu söyleniyor, şu dillendiriliyor.
Mesela
Yani yeni küresel güç Çin. Ya bu da kulağa tabii çok korkunç geliyor aslında. Yani Amerika işte tabii demokrasi, insan hakları. Yani hep yıllarca bize, dünyaya böyle anlatıldığı için işte Çin, kapalı toplum, komünizm, bir şeyler saklanıyor imajı var olan bir ülke. Bir de bu virüsün oradan çıktığı varsayımı altında işte Çin'e herhalde Amerika'dan bazı eyaletlerden davalar da açılmaya başlandı.
tabii şimdi
Ama işte küresel güç Çin olacak ya da Amerika Çin'le savaşacak mı gibi bir takım söylemler var.
Şimdi çok çeşitli şeyler var. Dediğiniz gibi bir lider çıkar mı yeni süreçte, bu yani dünyada küresel bir lider. Ben çok ihtimal vermiyorum. Elbette Çin'in mevcut gücü ciddi bir güç. Ki biliyorsunuz şey yapıyordu en son bir kuşak ve yol inisiyatifi diye aslında dünya dengesini belli noktada değiştirebilecek bir projeydi. Daha işte Pekin'den çıkan bir ticari yeni İpek Yolu biliyorsunuz zincir Londra'ya kadar ulaşabilecekti.
Zincir tabii.
Ki Türkiye'de bu Kuşak ve Yol İnisiyatifi projesinde çok kritik bir ülke mesela.
Jeopolitik olarak.
Tabii jeopolitik olarak Türkiye'nin zaten önemi hiçbir zaman bu coğrafyanın değişmeyecek. Her zaman önemli kalacak. Çünkü bu coğrafya dünyanın merkezi aslında.
Az sonra Türkiye'ye geleceğiz, izleyicilerimize söyleyelim.
Tabii.
Çünkü Türkiye'de konuşulacak önemli durumlar var.
Ya çok tabii.
Korona sonrası Türkiye'ye de geleceğiz.
Şimdi bu noktada Çin'in tek lider olarak çıkabileceği ben çok öngörmüyorum. Şundan dolayı bir gücün tek lider olarak çıkması biraz zor görünüyor.
Farklı farklı güçlerin küresel veya bölgesel anlamda öne çıkabileceği bir sürece giriyor gibiyiz.
Yani çok kutuplu bir dünyadan mı bahsediyoruz?
Çok kutuplu bir dünya, yeni dengeler.
Yani şimdi şu koronadan sonra Batı sınıfta kaldı diyebilir misiniz?
Tabii Batı sınıfta kaldı.
Diyebilirsiniz. Batı sınıfta kaldıysa bunun ve mesela bazı ülkelerin, Avrupa Birliği'nin kendi içerisinde birbirlerine destek olmadığına şahitlik ettik. Dostluk yok bir defa ülkeler arasında.
Hı hı. Tabii. Tabii. Şimdi ama şöyle bir şey var zaten. Şimdi o yapı mesela Batı dünyası yaklaşık biliyorsunuz. Özellikle sanayi devrimi, arkasından işte Fransız ihtilaliyle gelişen burjuvazinin güçlenmesi ve 1800'lü yıllarla beraber bir liberalizasyon 1800'lerin sonundan itibaren bir sürece girdi. Ekonomik olarak kapitalist, işte bunu Eric Hobsbawm öyle tanımlıyor. İyi bir tanımdır, Batı dünyasının tanımı. Ekonomik anlamda kapitalist, işte zihinsel anlamda, düşünsel anlamda liberal, işte hakim güç olarak bir burjuva toplumu haline geldi. Bunun temelinde de bakıldığı zaman bireysel çıkar öne çıkmaya başladı. Güçlü olanın zayıfı yuttuğu, işte büyük balık küçük balığı yutar. Bir kolektif anlayıştan çok bireyin öne çıktığı anlayış. Bu bireysellik de tabii ki güçlüysen zayıfı ezmeye, zayıfın malına çökmeye deyim yerindeyse yol açan bir politika öne çıkmasını, zihniyetin oluşmasını sağladı. Bakın Amerika'ya mesela bakın, insanlar silahlanmaya başladı bu süreçte.
Evet.
Neden? Çünkü toplumun kolektif dayanışma bilinci yok. Bu o insanların kötü olduğu anlamına gelmiyor temelde. Ama şu anlama geliyor, yetiştirilen iklim, kültürel iklim, zihni iklim neyi getiriyor? Diyor ki ben kendimi korumalıyım çünkü benim malıma çökebilirler mantığıyla. Dayanışmanın olmadığı mesela yağmalar gerçekleşiyor o toplumlarda.
Mesela Amerika ile Türkiye'ye bu anlamda baktığınız zaman çok büyük bir farklılık var diyebiliyor musunuz?
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bizim kültürel o az önce 23 Nisan'ı söylerken aslında sadece 100 yıl değil, 23 Nisan'a getiren aslında kodlar binlerce yıllık bir gelenek derken o anlamda söylüyordum. Türk toplumunda o kolektif anlayışı yıkamazsınız. Çünkü derinlere işlemiş, en derinde, en temelde bir yetiştirme şekline dönüşmüş bir anlayışımız var bizim kolektif. Büyük aile kültürü, dayanışma, yardımlaşma, bunlar artık bizim kültürel kodlarımızın en üst sıralarında yer alan şeylerdir. Mesela Türkiye'de
Mesela bunlar hayatta mı tutacak ülkeleri?
bunlar ayakta tutacak tabii ki. Mesela bu açıdan bu dayanışma çok önemli. Mesela bakın kriz dönemi yaşanıyor. Sistemi tartışabiliriz. Ekonomik sistem. Devletçi mi olmalı, liberal mi olmalı? Ama bakın mevcut durumda bile iş adamları gidiyor mesela gizlice, isimlerini de vermiyorlar. Borçlar kapatıyorlar mesela. Gidiyorlar veresiye defterleri alıyorlar. Bu ne anlama geliyor demek ki? Bizde bir dayanışma kültürü var. Toplumumuzu, aileler birbirine destek olur mesela bizde hemen.
Mesela köyde yaşayan insanlar, üretici insanlar hemen şehirde sıkıntı yaşayan insanlara oradan erzak gönderirler.
Evet.
Sıkıntı yaşamayın diye. Bu kolektif kültürün olumlu yansımalarıdır. O yüzden mesela bizde yağma olmaz. Münferit olaylar olabilir. Ama batıya bakın.
Mutlaka. Ama Amerika'nın silahlanması, işte biz o korkunç şeyleri gördük.
Tabii bireyselliğin ön planda olduğu bir toplum, kolektif yaşamın ön planda olduğu toplumlar arasında çok ciddi fark vardır. Bizde işte o kolektif anlayış hakimdir hala. Büyük aileden gelir, işte hısım akraba meselesinden gelir. Yani dayanışma kültürü vardır. Dost.
Peki biraz Amerika'da yine kalacak olursak, işte bu virüs biyolojik olarak üretildi, laboratuvarda üretildi. Rockefeller ailesine mesela operasyon düzenlendi. Trump'a nasıl bakıyorsunuz? Yani ulus devletler mücadele içerisinde mi liderler? Farklı bir takım güçler var ise, hani bunlar işte çip takalım, dünyayı farklı bir noktaya götürelim. Bill Gates Vakfı'nın bir takım şeylerinden bahsediliyor. Siz bunları bu teorilere, komplo demeyeyim, bu teorilere nasıl bakıyorsunuz?
Ya
İşte operasyon Rockefeller'lara operasyon hiç beklediğiniz bir şey miydi mesela? Yıllarca biz dünyayı yöneten ülke işte ailelerden 4-5 tane sayarız değil mi?
tabii Rockefeller, Rothschild'ler falan filan. Dediğiniz gibi belli aileler vardır ve bunların büyük bir küresel güç oldukları muhakkak. Onu reddedemeyiz. Şimdi Amerika'nın kendi iç dengeleri de var. Şimdi Trump'a nasıl bakıyorum? Oradan başlayayım. Ama Trump değişik bir adam. Yani geçen en son çıkışı zaten biliyorsunuz bayağı bir esprilere konu oldu. İşte dezenfektan meselesi.
Dezenfektan. Sonra biraz toparlamaya çalıştık galiba.
Toparlamaya çalıştı ama yani söyledi.
<laughs> Ama yani bunu söyledi yani. Dezenfektan enjekte edelim dedi. Bunu da dünya duydu. Şimdi böyle <laughs> bir küresel güçten.
Bazen şunu düşünmüyor değilim. Yani bir kuvvet acaba Trump'ı göstererek dünyaya aslında çok daha farklı bir gücü mü empoze etmeye çalışıyor? Yani kim gelirse gelsin Trump'tan kötü olamaz mantığını mı yerleştirmeye çalışıyor diye bazen düşünmüyor değilim yani. Tabii ki Amerika'nın kendi iç dengeleri var. İşte Bill Gates'in aşı çalışmaları, Dünya Sağlık Örgütü üzerinden yürütülen tartışmalar. Aslında bunların hepsi az önce en başta konuştuğumuz meseleye dönüyor. Yeni bir dünya arayışı, yeni bir dünya planlaması. Herkes kendi planını yapmaya çalışıyor. Şimdi burada işte Bill Gates de biliyorsunuz çok ciddi bir mali güç. Çok ciddi bir nüfuzu olan şahıs. Şimdi belli planlamaların içinde çip meselesi var. Ondan sonra yeni bir tek merkezli her Ortak bir yönetimin oldu. Ortak dediğim yani belli bir gücün yönettiği bir dünya hakimiyeti, bu süreçte onun önünü açma çalışmaları. Ben bunları yabana atmıyorum. Böyle planlaması olan kuvvetler olabilir. Çünkü dönem dönem biliyorsunuz farklı projelerle geliyorlar. İşte yok küreselleşme diyorlar, yok şehir devletleri diyorlar, bilmem farklı farklı projelerle bir tek dünya oluşturmaya çalışan kuvvet var. Ki benzer şey biliyorsunuz teolojik anlamda da bir Mesih inancıyla karşımıza çıkıyor dönem dönemde.
Evet.
Farklı bir güç Mesih inancıyla çıkıyor. Belki de aynı gücün Mesih inancı ne diyelim bunun enstrümanı olabiliyor belki de. Mesela evangelistleri yöneten kuvvet de belki bu çerçevede insanları tahkim etmeye, toplamaya çalışıyordur. O da olabilir mesela, bunu kullanıyor olabilirler. Dediğim gibi böyle bir inanç sahipleri var. Bunu dediğim gibi komplo teorisi olarak tanımlamam zor. Ama ne kadar etkili olur? Ya insan unsurunu devreden çıkarttığın anda başarılı olacağını zannetmiyorum. Ki her zaman insan unsuru devreye girer. Bakın dünyanın en güçlü ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, hatırlayın bir dönem çok güçlülerdi bunlar.
Evet.
Türkiye'ye PKK konusunda her türlü saldırdılar.
Evet.
Başarabildiler mi? Başaramadı.
Başaramadım.
Başaramadı. O yüzden Bill Gates'i, Rockefeller'ı, şuyu buyu istediği kadar belli planları devreye sokmaya çalışsınlar. Belli şeyleri aşamazlar. Türkiye'nin işte o kültürel kodlarını aşamazlar. Direnç noktalarını aşamazlar. İşte Çin yine hakeza öyledir. Çünkü dünyada belli medeniyetler vardır ve çok derinlere iner. İşte Çin medeniyeti bakın öyledir. Türk medeniyeti öyle bir medeniyettir. Çin'i eleştiririz, eleştirmeyiz, o ayrı bir şey. Ama kökü derinlerdedir. Mesela Fars medeniyeti, Pers medeniyeti de öyledir.
Çin'e kızgınlığımız var tabii. Tüm dünyanın kızgınlığı var.
Tabii yani şöyle bir şey var. Şimdi dünyada hiçbir devlet, hiçbir devletin dostu değildir. Çin de bizim dostumuz değil. Çıkarların, şimdi bir dönem Amerika ile Soğuk Savaş döneminde Sovyet tehdidine karşı çıkar birlikteliği, ki o bile bana sorarsanız yanlış kurgulandı maalesef. Aynen şeye benzer. Bizim Kurtuluş Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlarla, tarihçiler yıllardır tartışır bilirsiniz. Almanlarla ittifak zorunlu muydu? Benim kişisel kanaatim, yaptığım yani okumalar, şunlar bunlar. Bizim Almanlarla mecburen bir ittifakımız oldu. Ama sıkıntı neydi biliyor musunuz? Sıkıntı şu, komuta kademesinin deyimi yerindeyse Almanlara bırakmıştık. Soğuk Savaş'ta Amerikalılara ilişkimiz de biraz buna döndü. Her şeyi onlara bırakmıştık. Ama işte neydi? Zorunluluktu Amerika ile bir dostluk. Şimdi Çin'le de yarın öbür gün dostluk politikası izleyebiliriz. Ama dediğim gibi hiçbir devlet dostumuz değildir.
Hiçbir ülke. Bu denklemde.